Şimdi sana iki tane uygulama lazım. Biri bu, biri bu. Önce bu uygulamaya gireceksin. Şimdi istediğin birini seç. Fark etmiyor. Yeni mod var mı yeni mod? Yeni mod yok. Aa, Kapet varmış. Neyse onu sonra indiririm ben. Burada Project Playtime var. Chara var. VHS Sans var. Poppy Playtime da vardı. O nerede? O burada. Şimdi ben Poppy Playtime yüklü olduğu için yüklemediğim bir tanesini yükleyeceğim. Mesela bunu. Bu ne lan? Bunu iptal et. Bununla alakası yok. Reklam bu. Evet, şimdi buradan indirmek diyorsun. Aç diyorsun. Ve ikinci uygulamaya geçiyorsun. Sadece bir defada. Şimdi buradan çoklu seçim diyorsun. Sonra tümünü seç diyorsun. Buraya basıyorsun. Sonra yine buraya basıyorsun. Melon Mods diyorsun. Yine aynı yere basıyorsun. Hop, yükledi. Tamam, şimdi modu yükledim. Melon'a giriyorsun. Şimdi gösterdiğim yere basıyorsun. Şimdi buraya basıyorum. Bak gösterdiğim yere. Melon moda basıyorsun sonra. Bak burada. Şimdi ya ben bunu sileceğim ki ben bunu hep paramparça çekmiş, resmini koymuş. Neyse. Bir göstereyim de. Şimdi indirdim. Bir de yüklenmelerini beklemen lazım. Yüklendi. Bak burada yok değil mi? Burada yoksa o zaman ya şundadır ya bunda. Bakalım. İnsan olan aşağı. Heh, kızınca indi. Evet bak indirdiğim mod burada. Sen de diğerlerini böyle indirirsin.